Herkeslere selamlar. Selam millet. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün sizlerle birlikte yine bir polinom sorusuyla karşınızdayız. Telegram'dan sorular yine daha önce kaydettiklerimden. Şimdi bu soru popüler biliyorum. Hatta bunu türevle falan çözüyorlar. Türevle çözüm yanlış. Çünkü lisede polinomların türevini almak gösterilmiyor size. Polinomların türevi normalde yok zaten. Ama formal türev, yani biçimsel türev diye bir şey tanımlayıp o şekilde yapabilirsiniz. Ama onun için de önce bir sürü şey yapmanız lazım. Birkaç şey yapmanız lazım diyeyim, bir sürü demeyeyim. Ben şu an yani adam gibi bir öğrenci, YKS öğrencisi nasıl çözer? Nasıl çözmeli? Onu paylaşacağım. Px polinomumuz Px eşittir a çarpı x üzeri n artı 1 artı b çarpı x üzeri n artı 1 polinomunun çarpanlarından biri x eksi 1'in karesi değil mi kısaca? Olduğuna göre a kaçtır demiş. Hemen bakalım. X eksi 1'in karesi bunun bir çarpanıymış. O zaman ben bunu x eksi 1'in karesine böleyim. Ama x eksi 1'in karesi yerine karesine bölmek yerine x eksi 1'e ve tekrar x eksi 1'e böleceğim. Horner metodu uyguluyorum. Horner metodu. Bilmeyenler varsa daha önce videosunu çekmiştim nasıl bir metodu olduğunu. Yani çok inanılmaz. Bölme için inanılmaz bir metot. Acayip iyi bir şey. A. Burası n artı birinci adım. B. Burası n? Ondan sonra 0. N eksi 1. Nokta nokta 0. 2. 2. Dur tabii 1. 1. 0'da da şey 1. Okey. Şimdi bölelim bakalım polinomu. 1. Pardon ne 1 ya? A. A. A artı B. A artı B. A artı B. Nokta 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 gidiyor. Bir kere P1 de 0 değil mi? Çünkü eğer x eksi 1'in karesine bölünüyorsa bu P1 eşittir 0 demek aynı zamanda. P1 0 ise A artı B eşittir eksi 1. Bundan not alalım. Yani A artı B eksi 1 olduğu için buralara hep eksi 1 yazacağım. Siliyorum izninizle. Eksi 1, eksi 1, ta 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 ta, eksi 1. Şimdi eksi 1 kere 1, eksi 1, burası 0.
Okey. Beklenildiği üzere ki öyle olmalıydı. X eksi 1'in x eksi 1 ile bölümünden kalan 0 çıktı. Ve bölüm polinomu da bu. A eksi 1 eksi 1 eksi 1 eksi 1 nokta nokta eksi 1. Bir daha bölelim. Sonuçta x eksi 1'in karesine tam bölünüyordu. Daha o bilgiyi kullanmadık. Onu da turuncuyla yapayım. Tabloyu uzattım. Tekrar x eksi 1'e bölüyorum. A, A, A eksi 1, A eksi 1. Oo, güzel. A eksi 2. Bu böyle güzel geliyor muymuş? Nokta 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 nokta. En son burası en tepede birinci basamakta, sonra sıfırıncı basamak oldu. A eksi kaç tane eksi 1 varsa. Şimdi burası n eksi 1. Değil mi? Aynen. Kaç tane eksi 1 varsa n tane. Çünkü n eksi 1 iken a eksi 1 oluyormuş. N eksi 2 iken a eksi 2. N eksi n iken de a eksi n olacak. A eksi n. Bir hatam var mı diye kontrol ediyorum. Yok. Bu da benim son terimim. A eksi n 0 olmalı. Çünkü x eksi 1'in karesine tam bölünüyor. O zaman a eksi n eşittir 0 ise a eşittir neymiş? Bu kadar, bitti. Gördüğünüz gibi anam babam usulü böyle böyle yaptım. Bölme çok kolay çünkü Horner metodu. Hani işlem pratiğiniz varsa daha da kolay. Ya acayip kolay yani, ne diyeyim. Türevle falan çözüm yapmakla uğraşmayın. Böyle daha hoş şeylerle uğraşın. Bir de polinomların türevi olmaz yani hani. En azından size gösterilen polinomların türevi olmaz diyeyim. Diyecek olduklarım bu kadardı. Horner metodunun videosunu da yorumlar kısmına sabitlerim. Oradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.